Lezzet Dünyam'dan merhaba arkadaşlar. Fasulye turşusu kızartması tarifiyle karşınızdayım. İyi seyirler. Öncelikle bir kilogram fasulye turşumuzu alalım, ince ince doğrayalım. Tuzunun çıkması için bir kaba aktaralım. Üzerine soğuk ya da sıcak su ekleyip beklemeye bırakalım. Ben beş altı saat beklettim ancak o zaman tuzu çıktı. Sizinkinin tuzu azsa daha kolay çıkabilir. Bir adet havucumuzu ve bir adet soğanımızı rendeleyelim. Üzerine tuzunu aldığımız turşumuzu hafifçe sıkarak koyalım. Üzerine bir tatlı kaşığı pul biber, bir adet yumurta ve üç dört yemek kaşığı mısır unu ekleyelim. Tuz ilave etmiyoruz çünkü turşumuzda yeterince tuz var. Güzelce karıştıralım.
Teflon kızartma tavamızı ocağa alalım. Üzerine bir iki yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip kızdıralım. Üzerine karışımımızı eşit miktarda yayalım. Orta ateşte yakmadan her tarafını çevire çevire kızartalım. Bir kapak yardımıyla alt üst edip böyle dökmeden benim gibi güzelce çevirip tavamıza sıvı yağ ekleyip diğer tarafını da kızartalım. Bunu diğer turşularınızda da deneyebilirsiniz. Ve fasulye turşusu kızartmamız servise hazır. Nar gibi kızardı. Çaylarınızın yanına, pastalarınızın, böreklerinizin yanına yapabilirsiniz. Muhteşem bir lezzet. Tadı da öyle. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın.